Takvimler 1913 yılını gösterdiğinde Samsun'un Kavak ilçesinin Karlı köyünde bir çocuk dünyaya geldi. Daha önce evlatlarını kaybetmenin acısını yaşayan anne baba, çocuklarına inşallah ölmez de yaşar ümidiyle Yaşar ismini koyacaklardı. Nitekim öyle de oldu. Hem de ne yaşamak, kendi ölse, adı yaşayacak cinsten. Küçük bir çocukken annesinin bütün engel ve ısrarına rağmen Yaşar bir türlü yerinde durmuyor, o güreş senin, bu güreş benim diyerek güreşten güreşe koşuyordu. Yaşar'ın güreş tutkusu dedesinin destekleriyle daha da güçleniyordu. Dedesi, kuvvetli ve başarılı bir pehlivan olarak torununu cesaretlendiriyor, ona güreşmesi için teşviklerde bulunuyordu. Yaşar, kaybettiği güreşlerden asla vazgeçmeyip, her zaman intikam almak ve rakiplerini yenebilmek için kararlı bir şekilde düşünüyordu. Annesi Feride Hanım, oğlunun tutkusu karşısında yumuşamaya başlıyordu. Babasının şehit olması nedeniyle annesine karşı özel bir bağ hisseden Yaşar, annesinin güreş tutkusuna onay vermesini büyük bir gelişme olarak görüyordu. Annesi evlenince Yaşar halası Ayşe Tok'un yanına taşındı ve orada uzun bir süre kaldı. Bu süre zarfında Amasya civarlarında Karakucak güreşine tutkulu bir şekilde devam etti. Yaşar'ın hikayesi, ailesinin ve çevresinin desteğiyle güreş tutkusunu sürdürdüğü bir mücadele öyküsüne dönüşüyordu. 1936 yılında Ankara'da askerdeyken Güreş İhtisas Kulübü'ne girdi ve minder güreşine başladı. Oldukça kuvvetli olan Yaşar, bir türlü tekniğiyle antrenörlerinin gözlerini dolduramıyor, çok kuvvetli ancak tekniği ve güreş zekası zayıf bir adam olarak görülüyordu. Ancak altını sarraf bilir demişler. 3 tane olimpiyat madalyası olan Finlandiyalı antrenör Onni Pellinen ondaki cevheri görmüş ve Yaşar'ı milli takıma almayı kafasına koymuştu. Takvimleri 1939 yılını gösterdiğinde Oslo'da düzenlenecek Avrupa Şampiyonası'na gidecek güreşçileri seçme konusunda sorunlar yaşandı. Diğer bütün sıkletler belirlense de hafif sıklette Pellinen Yaşar'ı isterim diye diretiyor, ancak geriye kalan herkes karşı çıkıyordu. Nihayet Federasyon Başkanı Tayyar Yalaz son kararı şöyle açıklamıştı. Bu güreş bizim için birçok bakımdan mühimdir. Oyun bilmeyen ve %100 yenilmesi muhakkak olan bir kimseyi ne diye götürelim? Belki Doğan mağlup olur ama tesiri de başka olur. Teknik bir güreşçidir. Hiç olmazsa Avrupalılar, yenildi ama güzel bir tekniği vardı, iyi bir güreşçi idi derler. Bunu dedirtmek de iyi bir şeydir. Pellinen tek başına bu kadar baskıya ne yapabilirdi ki? Mecburen susmak zorunda kalmıştı ama susması pes etmesi anlamına gelmiyordu. Elbette izleyenler arasında insaf sahibi olanlar da vardı.
Yaşar Doğu ertesi gün kendisine yapılan haksızlıklara daha fazla dayanamayıp bu işleri bırakacağını söyleyince bu kişilerin arasında bulunan bir ihtiyar şöyle seslendi. Yaşar oğlum, göz göre göre senin hakkını yediler. Buna senin kadar biz de üzülüyoruz. Ne yapalım ki bu kararı verenler bizden üst mevkidedirler. Bizlere söyleyecek söz kalmıyor. Ancak sen elini kolunu kavuşturup durmaya ve susmaya mecbur değilsin. Hakkını ara. Beden Terbiyesi Genel Müdürlüğü'ne, hatta Milli Eğitim Bakanlığı'na müracaatta bulun. Ancak Yaşar Doğu o kişiye bu gece sabaha kadar uyuyamadığını, konuyu iyice düşündüğünü söyledikten sonra, benim böyle dolambaçlı işlere aklım ermez, biz özü sözü bir insanlarız. Anlaşılan ben burada yapamayacağım, köyüme dönmeye karar verdim. Birkaç gün sonra gideceğim. Zaten burada kalmama anamın da pek rızası yoktu, diyerek karşılık verir. Yaşar bütün eşyalarını hazırlanıp otobüs terminaline doğru yol alır, karnı acıktığı için uğradığı lokantada iyice karnını doyurduktan sonra parasını ödeyip bavuluna elini uzatınca demirden bir elin bileğini kaptığını hissetti. Yüzünü dönünce Onni Pellinen'in sert yüzüyle karşılaştı. Nereye gidiyorsun? Biraz bozuk bir Türkçe ile sorulan bu soru Yaşar'ı afallattı. Şöyle cevap verdi. Kusura kalmayın hocam, ben artık yapılan işlere dayanamıyorum. Köyümde böyle hile hurda yoktur. Bırakın da oraya gideyim. Gönlümce kara kucak atayım. Sen bana dedenin onca sıkıntıya rağmen pes etmediğini, babanın vatanı için korkmadan öldüğünü söylemedin mi? Şimdi yaptığın hareket onlara karşı seni mahcup etmeyecek mi? Yaşar yıllar önce vefat eden dedesini hatırlayınca gönlünün sıkıştığını hissetti. Babasını ise hiç görmemesine rağmen onun kıssalarıyla büyümüştü. Tam bir cevap verecekken Pellinen sert bir şekilde şu sözleri söyledi. Ben sana güvenip herkesi karşıma aldım. Sen de eğer bana azıcık hürmet besliyorsan benimle gelirsin. Sana köy yok Yaşar, senin gideceğin tek köy Olimpiyat köyüdür. Yaşar aynı günün akşamı kıymetli dostu Celal Atik ile karşılaşır. Celal Yaşar'a dönerek, duydum ki bugün saçma bir iş edip gitmeye kalkmışsın, olur mu öyle saçma şey? İkisi birbiriyle tartışırken içeriye giren bir görevli Pellinen'in Yaşar'ı çağırdığını söyledi. Pellinen, Yaşar'ın Doğan Ergenç ile güreşmesi gerektiğini söyler, ancak bir türlü kimseyi bu işe ikna edemez. Herkes olimpiyatlara Doğan Ergenç'i götürmeye kararlıdır. Ancak kim Fin inadına tutulmuş Pellinen'den daha anut olabilirdi? Herkese dönerek, bana ve bilgime itimadınız varsa sözümü dinlemelisiniz. Yaşar güreşmese bile muhakkak takıma alınmalı ve bizimle Oslo'ya gelmelidir. Güreşsin diye ısrar etmiyorum, güreşse bile galip gelir diye bir iddiada da bulunamam. Fakat şurasını katiyetle söyleyebilirim, bu çocuk, şimdiye kadar gördüğüm en kuvvetli ve müsait güreşçilerden biridir. Yurt dışı temasları görmesi ve alışması lazım. Bunu yaptığımız takdirde size senet veririm ki Yaşar 1940 olimpiyatlarında %100 derece alır.
Memleketinizi kıymetli bir elemandan mahrum edemezsiniz. Bu anlattığım hususları gerekirse bir rapor halinde ilgili makamlara bildireceğim dedi. Bu sert konuşmadan sonra Pellinen'in kararlılığını gören yöneticiler Yaşar'ı tecrübe kazanması için Oslo'ya götürmeye karar verir. Takım şu şekilde belirlenir. 56 kilo Kenan Olcay, 61 kilo Ahmet Işık, 66 kilo Doğan Ergenç, 72 kilo Celal Atik, 79 kilo Mersinli Ahmet, 87 Mustafa Çakmak ve Ağır'da Çoban Mehmet. Kafile 20 Mart 1939 sabahı Ankara'dan İstanbul'a varır. Yaşar Doğu ilk defa İstanbul'u görmenin sevincini yaşamaktadır. 27 Mart'ta İstanbul'dan bir vapurla yola çıkarak Romanya'nın Köstence limanına varırlar. Köstence Karadeniz kıyısındaki en büyük liman şehriydi. Şehirde önemli bir Türk-Tatar azınlık varlığını devam ettirmekle birlikte orada yaşayan Çingeneler de Türkçe konuşmaktaydılar. Türk güreşçileri bu kişiler tarafından oldukça hoş karşılanmıştı. Ancak oyalanmaya vakitleri olmadığı için buradan trenle Almanya'ya geçerler. Tekrar vapurla Norveç'e geçip oradan da güreşlerin yapılacağı Oslo'ya ulaşırlar. Türk güreş takımı günlerce son derece zor, yorucu ve çetin geçen hem deniz hem de kara yolculuklarından sonra ulaştıkları Oslo'da bir otele yerleşirler. Sonra da karşılaşma öncesi hazırlıklarına başlarlar. 25 Nisan 1939'da başlayan Avrupa Greco-Romen Güreş Şampiyonası'na Norveçliler oldukça ilgi göstermekteydiler. Gazeteciler ve güreş otoriteleri ile seyirciler salonları tıklım tıklım doldurmuş şekilde güreşlerin başlamasını bekliyorlardı. Gün doğmadan neler doğar demişler. Onni Pellinen adındaki bu güreş dehası neyin ne olduğunun farkındadır. Evet, İbni Haldun'un dediği gibi yumurta dışarıdan kırılırsa ölüme, içeriden kırılırsa yaşama dönüşür. İşte Türk güreşi de içeriden kırılarak büyüyeceği günü sabırsızlıkla bekliyordu. Fakat ne ironik bir durumdu ki bunu yapacak kişi, daha doğrusu buna sebep olacak kişi Türk değil, Finlandiyalı birisi olacaktı. Bunun için hayatının en zor kararını verecek olan kişi Onni Pellinen ve yumurtayı içeriden kırıp çığırı açacak nefer de Yaşar Doğu'dan başkası değildir. Sancılı bir bekleyiş sürüyordu. Ya hep ya hiç denilebilecek karar anı yaklaşmakta ve Pellinen'in içerisinde sakladığı sırrı kendisinden ve Allah'tan başka hiç kimse bilmemektedir. Pellinen daha o sabah otelden ayrılırken Yaşar Doğu'nun yanına yaklaşmış ve kulağına eğilerek "Güreş mayonu yanına almayı unutma" diyerek fısıldamıştır. Yaşar sadece güreş izleyeceğini düşündüğü için şaşırmış ancak hocasının da sözünden çıkmamıştır. Nihayet güreşler başlamış 56 kilodaki güreşçimiz Kenan Olcay ilk güreşinde kaybetmiş, sıra 66 kiloda güreşecek olanlara gelmiştir.
İşte o anda Pelinen bir yandan güreşleri seyrederken, diğer yandan da olacakları bekleyen Yaşar Doğu'yu bir yanına çağırır. Artık o an gelmiş midir? Gelmiştir tabii. Yaşar'a dönerek, derhal git mayonu giy ve gel diye emrini verdi. Böyle bir kararı hiç beklemeyen Yaşar Doğu bir anlık yaşadığı şaşkınlık ve bocalamadan sonra heyecan içinde koşarak soyunma odasına gider ve mayosunu giyerek hocasının yanına döner. Onu güreş mayosu ile gören Federasyon Başkanı Tayyar Yalaz, "Hayrola Yaşar" der demez yanlarında bulunan Pelinen konuya girer. Güreşecek de ondan. Tayyar Yalaz'ın "Ama bu nasıl olur?" demesine de karşılık vermekte gecikmez, basbayağı olur, esasen isteseniz de istemeseniz de güreşe Doğan çıkamaz. Zira biraz evvel bizim güreşçilerin adını verirken 66 kiloya Yaşar'ın çıkacağını bildirdim cevabını verir. Onni Pelinen ne yapıp etmiş, Yaşar'ı o mindere sokmuştu. O andan itibaren Tayyar Yalaz'ın Yaşar Doğu'ya, hareketlerine çok dikkat et, rakibine kaba muamelede bulunma, yenil fakat teknik güreş. Hakkımızda Lalettay'ın kuvvetli bir adamı alıp getirmişler demesinler. Buradaki ilk gayemiz galip gelmek değil, iyi bir isim bırakmaktır. Bu söylediklerimi aklından çıkarma diyerek nasihat etmekten başka çaresi kalmamıştır. Çekilen kurada Yaşar'ın karşısına 66 kilonun en iyilerinden ve o devrin tanınmış Grekoromencilerinden Norveç şampiyonu Arild Dahl düşer. Gerekli işlemler yapıldıktan sonra mindere çıkmak üzereyken Pelinen Yaşar Doğu'yu yakalar ve "Sakın metanetini kaybetme, bilhassa karşındakinin kafa kolundan sakın, onun en iyi oyunu budur. Sonra Tayyar Bey'in söylediklerine sakın aldırma. Yani canının istediği ve kolayına geldiği gibi güreş. Haydi, göreyim seni" diyerek mindere uğurlar. Yaşar Doğu mindere çıkarken yüreği hoplamakta ve "Allah'ım beni dosta ve düşmana karşı mahcup etme, yüzümü kara çıkarma, milletime zafer nasip et" diye dua etmektedir. İşte şimdi Yaşar Doğu yapacağı uluslararası ilk müsabakasında tarihi sınavını verecektir. Evinden binlerce kilometre uzakta, hayatında hiç görmediği, hatta bugüne kadar adını bile duymadığı, her şeyiyle yabancısı olduğu bir şehirde çok zorlu bir sınav vermektedir. Aslında bu sınav kendisinin olduğu kadar Türk güreşinin de tarihi bir sınavıdır. Karakucak'tan gelen bu Anadolu yiğidi, ayaktan tutulmadan yapılan Greko-Romen güreşine yabancıdır. Koca Yusuf Greko-Romen güreşini ilk gördüğü zaman o dönemdeki bütün Türk güreşçilerden beklenecek olan şu sözü söylemişti. Madem ayaklardan tutulmayacaktı, bu ayakları Allah ne diye vermiş? Ha Koca Yusuf, ha Yaşar Doğu, aynı milletin iki farklı yiğit evladı. Yaşar da yıllar önce duyduğu bu sözleri hatırlayıp Koca Yusuf'a hak veriyordu. Üstelik harman güreşlerinde birkaç köyün insanı onu seyrederken şimdi ardında koca Türk milleti takip etmekte ve ondan galibiyet beklemekteydi. Hatta koca dünyanın gözü minderden çıkacak sonuca çevrilmiş bulunmaktaydı. Yaşar Doğu çekingen olduğu için güreşe tutuk başlamış, Tayyar Yalaz da Onni Pellinen'e ters ters bakmaya başlamıştı.
Yaşar'ın gözü bir anda hocasına yöneltilen bakışlara, sonra da göğsünde bulunan ay, yıldıza kayınca kendisinin köyünde değil, Oslo'da güreştiğini hatırladı. Yıllar sonra bu anı şöyle anlatacaktı. Zorlu mücadele devam ederken bir ara gözüm göğsüme, mayomun önünü süsleyen ay yıldıza ilişti. İşte o anda başıma, beynimin üstüne bir yumruk vurulur gibi oldu. İçimden bir ses. Hey kendine gel Yaşar, Emirli'nin harman yerinde değil, Norveç'in Oslo şehrinde güreşiyorsun. Arkanda koskoca bir Türk milleti var. Bunu hesap etmen ve ona göre hareket etmen lazım. Toparla kendini diyordu. Bu kelimeleri laf olsun diye söylemiyorum. O dakika içimden hakikaten böyle bir ses gelmiş ve bunları işitmiştim. Ve bu sesi işitir işitmez de azimle rakibimin üzerine yürüdüm. İşte o dakikadan sonra durumlarımız değişti. Hakikaten her şey anlattığı gibi olur, o dakikadan sonra üstünlük Yaşar Doğu'ya geçer. Çetin bir mücadeleyle geçen 15 dakikalık sürenin sonunda hakemler sonucu açıklarlar. Yaşar Doğu ekseriyetle galiptir. Salon bir anda karışmış, Bravo Türk sesleri her yanı çınlatmaya başlamıştır. Özellikle Norveç'te tahsil yapan Türk öğrencileri heyecanla ringlere fırlarlar ve yaşa Yaşar yüzümüzü ak ettin diyerek sevinç gözyaşları dökerler. Sevinenler arasında Onni Pelinen de vardır. Duyduğu heyecanı ve sevinç gözyaşlarını belli etmemeye çalışarak Yaşar'a yaklaşır titrek fakat mağrur bir sesle. "Senden bu kadarını beklemiyordum. Evvela milletinin, sonra da benim yüzümü ak ettin. İlk elde yenilse idin ben de mahcup olacaktım. Şimdi bundan sonraki müsabakalarda daha ümit varım" diyerek Yaşar'ı tebrik eder. Yaşar'ın keyfine diyecek yoktur. Birinci güreşinden yüz akıyla çıkmıştır. Ertesi gün Estonyalı Adelbert Tuts'la çetin bir karşılaşma yapar. Maalesef rakibine karşı gösterdiği bir anlık dalgınlık sonucu bu güreşi 2-1 sayı farkıyla kaybeder. Hayatında aldığı ilk ve son yenilgi de işte bu olur. Arada bir sayı farkta olsa adı yenilgidir. O muhteşem şampiyonluk tablosunda aldığı tek yenilgi ve beynelmilel güreşlerdeki ikinciliği işte bu güreşin neticesidir. Bundan sonra yani 1939'dan 1951'e kadar yapacağı yüzlerce güreş ve beynelmilel müsabakalarda bir daha yenilgi yüzü görmeyecektir. Aynı gece üçüncü güreşini İsveç'in 66 kilo şampiyonu Gösta Andersson'a karşı yapacak olan Yaşar Doğu için o günkü Norveç gazeteleri en fazla 3 dakika dayanabileceğini yazarlar. Ancak Yaşar Doğu bütün tahminleri altüst edip hepsini boşa çıkarır. Güçlü rakibini sayı üstünlüğü ile yener ve bu şampiyonda Avrupa ikincisi olur. Değerli güreş yazarı Ali Gümüş'ün kaleminden Oslo Şampiyonası şu şekilde anlatılıyor. 1939 yılında Oslo'da düzenlenen Avrupa Greco-Romen Güreş Şampiyonası Yaşar Doğu için ilk sınav oldu.
Serbest güreşte pişen, karakucak kapışmalarında zafere giden yolları iç dış tırpan, yan çapraz, künde ile açan Yaşar, Greco'da ne yapabilecekti? Tıpkı Koca Yusuf gibi düşünüyor. Ayaklardan tutulmadan güreşilecekse, Yaradan bu ayakları bize niye verdi diye soruyordu. Ama Batı taklidinde direnen spor yöneticileri ille de Greco diye bir kere tutturmuşlardı. Oslo'da istenilen başarıyı gösterememesi bundandır. Olayı hiç büyütmeye çalışmıyoruz. Serbest güreş yapan bu duygularla dolu olur. Oslo Avrupa Greco-Romen Güreş Şampiyonası 12 ülkeden 58 Grekocunun katılımıyla 25-28 Nisan 1939 tarihlerinde düzenlendi. Sadece Kavak'la Samsun ve Ankara'yı gören Anadolu yiğidi, İkinci Büyük Savaş'ın sancılarından etkilenen bir dönemde kendisini Oslo'da bulursa ne kadar büyük ıstıraplar çekerdi. Şampiyonada yer alan 6 Danimarkalı, 6 Estonyalı, 7 Finlandiyalı, 2 Fransız, 3 Macar, 2 İtalyan, 3 Letonyalı, 7 Norveçli, 1 İsviçreli, 7 İsveçli ve 7 Türk güreşçisi arasında milli takımımızın 66 kilosundaki sporcumuz, ay yıldızlı mayoyu giyerek mindere çıktı. Ancak antrenör ve yöneticilerinin talimatları doğrultusunda tam 12 kilo vermek zorunda kaldı. Saunada sıkı bir hazırlık sürecinin ardından birkaç saat içinde et ve kemikten ibaret olan vücudunun altıda birini erittikten sonra minderde mücadele etmek gerçekten büyük bir çaba gerektiriyordu. Sporcumuzun karşısında ilk turda Norveçli Arild Dahl'ı gördük. Kavaklı bu müsabakadan ekseriyetle galip ayrılmayı başardı. O günkü fila kurallarına göre ekseriyetle, sayı ile, tuşla ayrı ayrı şeylerdi. Sporcular rakiplerinden çok az puan farkı ile galip olarak sıyrılabildikleri takdirde bu galibiyet ekseriyetle galibiyet olarak kabul ediliyordu. Sayı ile galibiyet ise bir yerde çoğunlukla elde edilen zaferdi. İkinci turda Estonyalı Adelbert Tuts, Kavaklı'nın rakibi oldu. Bir yanlışlık, bir an süren dalgınlık Yaşar'dan galibiyeti aldı gitti. Estonyalı Tuts daha sonra yapacağı iki karşılaşmayı da kaybederek elenip gidecek olan Estonyalı Tuts sporcumuza 2-1 lik bir galibiyet sağladı. Üçüncü tur ölüm kalım maçıydı. İsveçli büyük sporcu Gösta Andersson, Kavaklı'nın karşısına dikildi. Büyük mücadele ekseriyetle Yaşar Doğu'nun galibiyetinde noktalandı. Bundan sonra dördüncü tur ya da final diye bir şey yoktu. Finlandiyalı Ele Koskela ile İsveçli Gösta Andersson birincilik kapışması yaptılar. Tek kalan, daha doğrusu karşılaşmalarını tamamlayan Kavaklı tribünlerden bu müsabakayı izledi. Gösta Andersson, Finli rakibi Lauri Koskela'yı sayı ile yendi. Bu durumda Fransız ve Finli'yi yenen Andersson sadece tek kötü puanla birincilik karşılaşmasına çıkıyor. Finli Koskela da iki kötü puanla altın için savaşıyordu. Maçlarını tamamlayan Yaşar Doğu'nun ise 4 kötü puanı vardı ve şampiyonu yenmiş olmasına rağmen kilosunda altın yerine gümüş madalya aldı. Yaşar Greco-Romen ile yetinmeyip serbest güreşe de başlamış ve Karakucak ile serbest güreş benzerliğinden dolayı bu güreşte de çok başarılı olmuştu.
Döneminin en büyük güreşçileri Viking Palm, Bertil Antonsson gibi isimler dahi onun önünde duramamıştır. Demir perde bloğu o dönemlerde güreşte de kendini gösteriyor, Rusya yanlısı hakemler Türk güreşçileri tabiri caizse doğuruyor ve yedikleri güreşte bile yenik sayılıyorlardı. Celal Atik gibi büyük bir güreşçi dahi bunun kurbanı olmaktan kurtulamamıştı. Mesela 1947 yılında Prag'da Avrupa Greco-Romen Şampiyonası yapılıyordu. Onun Türk güreş tarihine altın harflerle geçen en büyük olaylarından birisi şampiyonadaki final maç olmuştu. Bir yıl önce serbest stilde Avrupa şampiyonu olan Yaşar Doğu Greco-Romen stilde de Avrupa şampiyonu olmaya kararlıydı. 73 kiloda güreşiyordu. İlk güreşini İtalyan şampiyonu karşısında tuşla kazandı. Peşinden Hollandalı ve Mısırlı rakiplerini de Yaşar Doğu tuşla yendi. Dördüncü rakibi ev sahibi Çekoslovak güreşçisi de tuşla yenildi. Şampiyonluk için tek engel kalmıştı. Finali meşhur Sovyet güreşçisi Kozarski ile yapacaktı. Hakemler demir perde ülkelerinden oluşmuş ve Sovyet güreşçiyi favori görüyorlardı. Yaşar Doğu soyunma odasında 2 rekat namaz kıldı. Mindere çıktı. Zor bir güreş olacağını biliyordu. İyi başladı güreşe, hatta kısa zamanda tuşunu yaptı. Ne var ki hakemler tuşu vermedi. Bir kez daha taktı, kleyi vurdu, bastırdı, tuş. Ama hakemler bu tuşu da vermediler. Kızdı, bir la havle çekti ve yeniden girdi güreşe. Bu işi tüm dünyanın kabul edeceği biçimde bitirmekten başka çare kalmadığını görüyordu. Şu halde tartışmasız bir iş yapmalıydı. İndirdi rakibini, çevirdi, köprüyü kurmasına izin verdi. Kırmadı köprüyü, bekledi ve belden başına doğru kanırttı, rakibinin iyice alnı otursun mindere diye, yüklenip köprüyü kırmak işten değildi. Üstelik Nuri Hoca ve takım arkadaşları kenardan bağırıyordu. Bastır, kır köprüsünü. O, rakibini başını kaldırmadan ve takati kesilinceye kadar minderin üstünde sürdürmeye kararlıydı. Minder kenarına yaklaşan rakibini kavradı, ortaya çevirdi. Tekrar öldürücü sürme başladı. Sovyet Kozarski'nin alnı kanlar içinde kalmıştı. Alın derisi hepten soyulmuştu. Bir kez daha kavradı. Rakibin belini bastırdı, hakemler Rus güreşçisi kadar çaresizdi. Başları önlerine düşmüş ve tuş kararı verildi. Şampiyon Yaşar Doğu üzgündü. Hakemlerin haksızlığının cezasını pehlivan çekti. Oysa yiğit ve yağız bir adamdı diyordu. Yine kendisi beğenmeyip, bu Türk şimdiye kadar güçlü bir adamla karşı karşıya gelmemiş olacak, ben şimdi ona gösteririm Hintli'nin gücünü, diyen Hintli, bir güreşçinin sözlerine kulak misafiri olan bir Türk öğrencisinin bu sözleri kendisine söylemesi üzerine onu sadece birkaç dakika içinde eze eze tuş edip sonra da yüzüne doğru "Beğendin mi Türk'ün gücünü?" diyecek kadar da milli ve vatanı duygusuna bağlı bir adamdı.
Yaşar Doğu'nun bütün güreşlerini yazmaya kalksak bu büyük bir kitap ederdi. Ancak onun 1 metre 75 santim boyunda ve 100 kilo ağırlığındaki Pakistanlı Kalay'ı 1 metre 92 santim boyunda ve 144 kilo ağırlığındaki serbest güreş için 127 kiloya düşen Çorumlu Hasan Hüseyin Pehlivanları rahatlıkla yendiği jübile maçında meşhur Yunan güreşçi Yorgopoulos'u 3 dakika 52 saniyede tuş ettiğini bilmek gerekir. Yaşar Doğu, ay yıldızlı mayo ile yaptığı 47 güreşin yalnızca birinde yenilmiş, galip geldiği 46 karşılaşmanın 33'ünü tuşla kazanmıştır. Kazandığı 46 karşılaşmanın normal süre toplamı 690 dakika olduğu halde kısa sürede yaptığı tuşlar nedeniyle bu güreşler toplam 372 dakika 26 saniye sürmüştür. Yaşar Doğu, Türk güreşinin önemli bir figürüdür. 1913 yılında doğan bu büyük sporcu sadece bir güreşçi değil, aynı zamanda bir öğretmen ve liderdi. Ona Türk güreşinin babası lakabı takıldı. Çünkü sadece kendi sporculuğuyla değil, aynı zamanda güreşin gelişimine ve genç sporcuların yetişmesine büyük katkılarda bulundu. Yaşar Doğu'nun öğrencileri ona büyük bir sevgi ve saygı beslerdi. O sadece güreşi öğretmekle kalmaz, aynı zamanda öğrencilerini hayata ve disipline dair değerli bilgilerle donatırdı. Mahmut Atalay, Yaşar Hoca'nın kendisine ve diğer sporculara gösterdiği özel ilgiyi ve emeği anlatarak onun bir öz baba gibi olduğunu ifade etmiştir. Yaşar Doğu'nun lügatinde yenilmek diye bir kelime yoktu. O, yenilgiyi kabul etmeyen, mükemmeliyetçi bir kişiliğe sahipti. Hem kendi başarısı hem de öğrencilerinin başarıları için hiçbir fedakarlıktan kaçınmadı. Onun öğrencileri için yaptığı kamp dönemlerindeki özel ilgi ve denetim anekdotları Yaşar Hoca'nın güreşe ve öğrencilerine olan bağlılığını gösteriyor. Saatlerce süren antrenmanlardan sonra bile öğrencilerini takip eder, disiplinlerini sağlamaya özen gösterirdi. Türk güreşi için büyük bir atalık yaptı. Güreşi bıraktıktan sonra antrenörlük kariyerine geçerek genç sporcuları yetiştirmeye devam etti. Ancak güreşe olan sevgisi onu yaşamının sonuna kadar bırakmadı. Yaşar Doğu, 1961 yılında bir kalp krizi sonucu hayatını kaybetti. Ancak onun mirası Türk güreşi için hala yaşamaktadır.